Selam arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Bir tane daha video çektik böyle. Aslında kuşu yakaladım. Ondan sonra video çekiyorum. Çünkü biraz iyi bir kuştu. Kaçırmak istemedim. Gerçi ayağında marka çıktı. Tanıdık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Güzel bir miro yakaladım. Ama sahibine teslim edeceğiz. Gidemezsin. Gidemezsin. Geç şuraya. Şöyle. Güzel bir kuş. Sahibini tanıdık. Vereceğiz ona. Bugün de bu bangoyu yakaladık. İkisi bunun sahibini tanımıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Bunu geri vereceğim ama. Verdiğinde de resimleyeceğim. Öyle bir video atmış olacağım. Yani iyi kuş olduğu için hem çekip hem yakalamak nasip olmadı. Dedim böyle yakalayayım kuşu. Bizde adam olan her zaman kuşu geri verilir. Saklanmaz. Bak haberi de yok. Telefon da açmadı. Güzel adamın kuşu her zaman teslim edilir bizde. Şöyle bakın, paslı maslı. Geri vereceğiz kuşunu. Dünle bugün 5 tane kuş yakaladık. Ötekleri indirdim. İşte verdik kuşları. Bugün 2 tane. Dün 3 tane. Bakalım gelecek mi? Uzun zamandır çekmiyordum. Şöyle gösterelim kuşlarımızı. Gördüğünüz gibi şurada da Mardin oynuyor. Gelin bakayım. Gerçekten güzel kuş yakaladık. Bu ay 4. Miro indirişim ama ilk yakaladığım oldu. Artık millet demek ki uçurmaya başlamış. Bunu da kim attıysa kendi kendine geldi. Hayvan mahvolmuş. Birisi atmış demek ki. Çok kaybımız oldu bu aralar. Ha, fark etmiyor, geliyor da. Çok kuş yakaladık. Ama video çekmek nasip olmadı. Şu gördüğünüz